Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten karizmatik görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun karizmatik paylaşımlarını Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Hazal Subaşı ile olan ilişkilerinin muhteşem görüntülerini de bir araya getirip sizlere sunuyorum arkadaşlar. Bunun için sizler kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.